Giyebiliyor musun?
Bebeğim.
Hı, tamam. Yardım lazım mı?
Ben hayatım.
Lazım mı? Yardım yapayım mı?
Yapacağım.
Hı?
Yardım. Yardım.
Hayır mı? Ha, iyi anlaşılmıyor. Güzel konuşsana. Hı. Hı hı. Yardım yapın da kızım. Aferin sana kızım. Giydin mi?
Giyeceğim.
Hı, bunu da giy bakalım. Hı. Yardım istersen söyle tamam mı?
Tamam.
Hı hı. Yavaş. Aferin. Biraz daha yap. Aha. Kedileri öne giyiyoruz. Aha. Hı hı. Opsi gibi bunu da giy. Hı. Aferin. Oradan biraz da tak. Aha. Anne bak nasıl yapır. Sen de öyle yap. Oldu mu?
Oğlum.
Oldu mu?
Buldum.
Oldu. Kararlı mısın yardım yapmamama? Hı? Hii, giydi balım ya. Aferin sana kız.
Şimdi çekiyorum.
Hadi hemen çek bakalım. Aşağıdan çek. Yok, aşağıdan da çek. Yok. Aha. Şuradan da şuradan da. Yok. Biraz daha aşağıdan yap.
Da.
Hı. Yok, aşağıdan çek biraz sonra da. Hı. Ama doğru yapmadın ama bak. Bak şuradan bak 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 hayır. Bak hayır buradan da. Hı. Aferin dur. Aha, ha, dur bakayım. Aha, bakayım. Oldu. Aferin sana kız. Şimdi pantolonu mu?